Gündüzüm gece olur kederliyim. Bilemezsin kaç gece geleyim diye bekledim. Gelmeyince derdimi.
Evet değerli TV48 izleyenleri, şu anda Atapark'tayız ve bugün Zeytin Hasat Şenliği'nin ikinci gününde ve Çelik konseri ile son buldu. Yanımızda da Çelik Bey var. Kameraman arkadaşımdan rica edeyim. Biraz önce sahne aldınız. Neler hissediyorsunuz?
Çok iyiyim, çok mutluyum. Güzel bir konser oldu. Katılım çok güzel oldu. Herkesin zeytin hasadı kutlanmış oldu. Devletimiz konsere teşrif etti. Bizleri alkışladılar. Ben çok mutluyum. Herkes mutluysa şahane.
Daha önce Milas'a geldiniz mi? Nasıl buldunuz Milas'ı?
Çok geldim. Şahane, çok güzel. Şahane bir yer.
Biz de buradan teşekkür ediyoruz. Bizi kabul ettiğiniz için.
Çok teşekkür ederim. Ben teşekkür ederim. Sizin vasıtanızla herkese çok teşekkür ederim. Konsere katıldıkları için. Hasatları kutlu olsun, bereketli olsun.
Teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür ederim.
Gönlümce hayat güzel seninle. İçiyorum her gece, her gece başka bir eğlence. İçiyorum gönlümce. Siz söylüyorsunuz. Patlat bir şarkı.